Neyse bir de basit eğlencede <laughs> deneyelim. Belki rekabetçiden dolayıdır yani. Kontrol noktalarını da açalım. Başlat. Ha, tepenin hakim olmasın. Tepenin hakim olmasın. İptal. Çünkü orada kim saldırıyor, kim savunuyor belli değil. Aslında belli ama neyse. seksen dokuz seviyeye kadar gelmişim. Nasıl geldim ben de bilmiyorum. Hızlısın. Gold Rush. Lütfen beni mavi yap. Lütfen beni mavi yap. Lütfen beni mavi yap. Yes. Uh, heavy. Go. Aynen heavy. Heavy. Kesinlikle heavy. Ha, şimdi çalışıyor. Şimdi gözüküyor. Anladım. Rekabetçiyle sözleşme tamamlayamıyoruz. Bu aslında fazlasıyla üzücü. Hem de fazlasıyla. O kadar rekabetçi oynadık be. Tamam, bu bir puan mı? Bu bir puan değil. Ee, birini öldürmem lazım. <laughs> Hadi dostum, birilerini öldürmem lazım. Bana imkan... Oo, hadi sen birini... Tüh. Niye kimse ölmüyor? Niye hep ben ölüyorum? Sniper mı olsam? Spy. Spy burada çok işe yarar. Kimse şüphelenmez. Tabii keşke bir engineer'ımız olsa. Bu ne abi? İşte bazen gözünü açman lazım. Yapma. Yapma. Sen bari yapma. Yapmayın abi ya. <laughs> Bırakın da oynayayım. Şimdi bir anda saldırırsam, orayı alırsam bunlar sayılıyor. Yes. Round sonu kill'leri sayılıyor. Bu güzel. Beleş puan kasıyorum şu an. Yes. Havada. İkramiye şapkası. Ya da basınçlı beyin. Müteva... Aa, yes. Bu şapkayı çok seviyorum. Smokincik. Oh man. Yalnız şu an tam karizma ha. Para babası. <laughs> Bu taktiği çok güzel. Bir kısa yol ayarladım kendime. Tuşa basıp bahise girince anında sıfırlıyor, spamlanıyor. Hayat kurtarabilir çoğu zaman. Mesela N G'lerde çok işe yarıyor. Ee, vurdun, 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 cephanen bitti. Tuşa bas, içeriye gir, anında spamlanıyorsun. Hiç oraya kadar yürümene gerek yok. Çat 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 devam et. Bunun kısa yolunu belki bir gün <laughs> söylerim size. Ya da içinizde bilenler varsa yorumlarda paylaşsın. Birbirinizin işine yarayın. <laughs> N G'yi derhal öldürmem lazım. Tamam. üç, iki, bir. Güzel. Hop hop. Şimdi gidip şu sniperlardan kurtulmam lazım. Onlar adeta free kill olacak benim için.
Dikkatlerini çekmedi. Dikkatlerini çekti. Yokum ben. Yokum. Yokum. <laughs> Gittim gittim. Gittim. <laughs> Adam içimden geçti resmen. Yok. Yok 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 yok. Spy yok. Spy yok. Spy yok. <laughs> Abi nasıl kulağın var senin öyle? Her seferinde sağa sola bakmak zorunda mısın? Adamlar base'e mi girdi? Neden hepsi ıska? Neden vuramadım? Ha, sen misin her seferinde bana hareket yapan? Aa, come on. Şu pyro'yu alabilir miyim? Puan puandır. Ama benim şunlardan kurtulmam lazım hem de derhal. Evet. Not bad. <laughs> Şans diye bir şey yok bizde. Neyse heavy'den kurtulduk, o da bir şey. Ama bu tareti nasıl kurtul taretten nasıl kurtulacağız? Hemen bir soldier alıyorsun. Kırbaç. Bir daha kırbaç. Bir daha kırbaç. Bir daha kırbaç. Devam. Uç. Bir. İki. Önce enciden kurtulmamız lazım. Ee, tamam. Bir de böyle deneyelim. Sol alttan gidelim. En arka base'e kadar. Sonra orada ışınlayıcıyı yok etme çabalarına girişelim. Tamam. Adamlar yani ağzımıza ediyorlar. İkinciyi kurmuşlar ya. İkinciyi. Artık come on. Tamam, bunları nasıl yok edeceğimi biliyorum ben. İşte bu. Her zaman çalışır. Her zaman işe yarar. Ama öncelikle bir tak takıma ihtiyacım var. Pek beklediğim sonucu alamadım. Hem de hiç. Ah, tek istediğim şu sözleşmeyi tamamlamak. Lütfen. bir, iki, üç, dört. Sentry down. Come on guys, sentry gun down. And don't go from the left side. Go middle. Aptallar bile bile ölüme gidiyorlar ya. Kendimi nasıl öldürdüm ben? Paraşütüm yok mu? Nasıl düşüyorum?
Shit. Kaç. Tamam. Bu da iyi. P- ping. Neden ping? Neden böyle oldu? Böyle olmaması lazımdı. Moralim bozuldu şu an ya. Ne oldu da bağlantın gitti? Çok mu airblast yedin? Moralim alt üst oldu ya. Orada Pyro'yu hala alabilme şansım vardı. Tek yaptığı airblast yapmak. Al işte adam. <laughs> İçimizden geçiyorlar. Ne yapsak ki? Ne yapsak işe yarar? Burada hiçbir şey işe yaramaz ki ya adamlar. Yes. Bir kill, bir kill, bir kill. <clears throat> Şimdi var ya, buraya bir taret kursalar zaten iki saatte onunla uğraş. Oyunu kaybettik ki biz. Yani kesin. on saat adamlara itin dedim, itmediler. Harika. Spy'da. <sighs> Takım ruhu değil bu. Böyle kazanamazsın abi. Adamların orada tareti de var. Heh, çıkamıyorum bile. Do not use the left side. There's a sentry gun. Go right. Yuh ya, crit boşa gitti. Crit boşa gitti. Coward killing time. Ben elimden geleni yaptım. beş saniye kazandırdım size. Adam durdurulamıyor. Kill streak on yaptı. Evet. Yani yarım saatimi boşa harcamış gibi hissettim şu an. Hedefim vardı benim. Sözleşme bitirecektim. Berbat bir oyun. Tamam, videoyu bitirmeden önce söylemem gereken bir şey var. Ayrıca videoyu on dakikaya tamamlamam lazım çünkü para ihtiyacım var. <laughs> Şimdi Discord sunucumuzun soru, öneri, şikayet kanalına bundan sonraki videomda oynamamı istediğiniz oyunun adını yazın ve ben de o oyunu oynayayım. <laughs> Hikayeli olursa sevinirim. Artık hikayeli böyle seri oyunlar oynamak istiyorum. Eğer hoşuma giden bir şey olmazsa ya da ne bileyim, sanırım büyük ihtimal bir Cuphead serisine başlayacağım. Ya da o da olmazsa Skyrim'de deneyebiliriz. Ha bu arada Garry's Mod'da girebiliriz sizlerle. Önerilerinizi bekliyorum. Ee, Şu an <laughs> bir şeyler düşünüyorum. Videoyu nasıl on dakikaya çıkarabilirim? Neyse tamam, abarttık, bokunu çıkarmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. beş bin yüz abone olmuş. Harikasınız, harika. Ha bu arada hala kulaklık önerilerinizi bekliyorum. Çünkü şu anki ekipmanım <laughs> gayet yetersiz. Hala tıkır tıkır klavye seslerini duyuyor olmanız lazım. Bu beni de rahatsız ediyor gerçekten. Dediğim gibi kulaklık önerilerinizi bekliyorum. Kısa süre sonra çok daha aktif bir şekilde YouTube'a geri dönmüş olacağım. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.